Mertom al bakayım sen. Hadi yavrum.
Ay abla ben burayı ilk defa görüyorum.
Kız sen hiç bahçeye çıkmadın mı?
Ablacığım burayı diyorum ben. Bu içerisi.
Kız o bizim ıvır zıvır koyduğumuz bir yer yani.
Abla niye kullanmıyorsunuz burayı?
Kız ben buranın varlığını bile unutmuşum. Oo.
Sahiden ya, orası ne işe yarıyor teyze?
Eskiden kömürlükmüş. Sonra bir ara tavuk falan besledik. Sen küçüktün hatırlamazsın. Gerçi tavuk mavuk da kalmadı. Belki bir 10 yılı var kullanılmadı.
Bence elden geçirirse şahane bir alan olur. Bahçenin ortasında vakit geçirecek bir yerimiz olur. Fena mı?
Böyle kış bahçesi gibi yani.
Onun gibi bir şey.
İyi de Esra'cığım, orası derme çatma bir yer. Adam etmek için çok uğraşmak lazım.
Oo, muhabbet koyu galiba.
Aa, hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk hayatım. Ne haber?
İyidir.
Kızım.
Lafa dalmışız, duymamışız seni.
Ne konuşuyorsunuz bakayım? Bana da anlatın madem.
Şu aşağıdaki kömürlük var ya, orayı elden geçirelim diyorum.
Evet.
Böyle hobi odası, yoga odası gibi bir yere dönüştürelim.
Yoga.
Şahane olur.
Bence çok işi var oranın ama.
Yo, bence iyi fikir. Neden olmasın? Millet hobi bahçesi falan kiralıyor. Eşek yüküyle para veriyor.
Evet ya. Hazır elimizin altında böyle bir yer var. Faydalanmak lazım. Ben o kömürlüğe adam ederim, çok da güzel yaparım.
Yap kızım vallahi. Canın ne isterse yap. Nazike ile Şule de yardım eder.
Ederiz tabii. Çok da zevkli olur değil mi teyze?
Tabii canım. Bir ucundan tutarız.
Harika olacak, bayılacaksınız.
Ama çok yormak yok kendini, tamam mı?
Merak etme.
Ay!
<laughs>
Ne oldu kız, hoşuna mı gitti?
Ay!
Sen de gelirsin arada.
Ay!
<laughs>
İçim şey oldu.
Kolay gelsin.
Canım, hoş geldin.
Ya baya baya toparlanıyor burası. Ellerine sağlık.
Sağ ol. Daha çok iş var ama. Olsun bakalım.
İyi bakalım o zaman. Heh, hallederiz, merak etme sen.
Ne yapıyorsun canım?
Yardım istemez misin kızım?
Hı hı. <laughs>
Hayatta hiçbir şey tesadüf değil. Alnına yazılmış aşkımız, bunu bil.
Seninle benim karşılaşmamız kaderin eseri, melekler şahit.
Gözlerinde doğmak, dizlerinde uyumak, kollarında uyanıp teninde can bulmak.
Sözlerine sığınıp sen de huzur bulmak.
Son aşkın olmak istiyorum, senle yıllanmak istiyorum. Umutsuz geçen yıllardan sonra kardelen misali açtın ruhumda.
Yüreğim avucunda çırpınıyor hala, bir ömür seninim, elimi bırakma.
Gözlerinde doğmak, dizlerinde uyumak,
Kollarında uyanıp teninde can bulmak.
sözlerine sığınıp sen de huzur bulmak.
Son aşkın olmak
İstiyorum, senle yıllanmak istiyorum. Son aşkın olmak istiyorum, senle yıllanmak
istiyorum.
Nasıl? İstediğin gibi oluyor mu rengi?
Üstünden bir kat daha geçersen tam istediğim gibi olacak.
Bende o iş, bende.
İşin %90'ı bitti sayılır.
Yalnız şimdiden eline sağlık. Güzel olacak gibi geliyor bana. Elinin değdiği her yer değişiyor Esra'cığım.
Gerçekten mi?
Evet.
Beğendin mi?
Beğenmez olur muyum ya? Vallahi müthiş oldu. Müthiş. Müthiş.
Şşt!
Ha.
Kumrular ne yapıyorsunuz?
Geldi.
Filmlerdeki gibi <laughs> Romeo ile Juliet.
Nazike, ben senden çay istemiştim, duymadın mı? Hadi.
Hadi ya. Vallahi duymadım, getireyim.
Hadi, hadi getir hadi.
Ablacığım sen dur, ben getiririm. Dur.
Olur mu kız? Sen işine bak, ben getiririm.
Ablacığım olur olur, geç sen. Geliyorum ben.
Ay çok güzel oldu burası be. Aferin Esra'ya. Kız her iş geliyor elinden ha.
Değil mi? Yetenekli vallahi.
Şu hale bak. Kömürlükten bozma yeri ne kadar güzel yaptı. Şanslı adamsın be Hüsnü. He?
Kızım hep öyleydim de yeni fark ediyorum. Hatırlıyorsun. Suat'ın gebeliklerinde yanında olamadım.
Öyle deme Hüsnü. Hep yanındaydın.
Bırak şimdi beni, bırak. Beni eyleme. Biliyorum ben. Gençtim, toydum da. İş çoktu. Gözüm hiçbir şey görmüyordu ki benim. Vallahi hakkını ödeyemem. Her şeyi bir başına yaptı rahmetli.
O yüzden diyorum ya şanslısın diye. Allah hep gönlüne göre verdi.
Şimdi fırsat var Nazike. Aklım fikrim, elim kolum da yerinde. Bak nasıl gülüyor yüzü, görmüyor musun? Nasıl da mutlu oluyor. Beni de yeniden mutlu etti, hayat verdi. Şimdi de bir evlat verecek inşallah. Ben bu kadını mutlu etmek için uğraşmayayım da ne yapayım ha?
Kız Hüsnü ne güzel konuştun. Bana bak. Sen böyle yaşlandıkça daha bir duygusal, daha bir insan oldun sanki be.
Aman! Aman Nazike! Şurada içimize dökelim dedik sana da.
Aman ne desem kızıyorsun sen de.
Sus be! Sus! Hem ben zaten sana niye anlatıyorsam boya kokusundan kafayı buldum ben herhalde ya.
Ben çok meraklıydım sanki sana.
Sus sus tamam git vallahi boyarım seni daha.
Ay! Bırak işini hadi.
Git çay ne oldu?
Esra getirecek.
Sen niye, ben senden istedim?
<laughs> Gel.
Meltem.